Yani şimdi baktığımızda bunu psikoterapiyle belki çok uzun seanslar boyunca ya da hiç çözülemeyecek bir konu. Ee, belki küçük ve basit gibi görünebiliyor ama kişi için önemli bir konu.
Evet.
Ee, orada bir çalışmayla, kilit bir çalışmayla e, şu an artık katılımcı, hala iletişim halindeyiz. Onunla birçok konu da çalıştık sonrasında. En net gördüğüm ve en hızlı e, dönüş aldığım ve aklıma gelen e, bir örnekten bahsediyorum. Yani yüzmeyle alakalı fobisini e, yendi. Şu an havuzda, denizde, her yerden fıtır fıtır atlıyor yani.
İçten Sohbetlere hepiniz hoş geldiniz. Ben Yüksek İç Mimar Neslihan Koç Çapar. İçten Sohbetler'de birbirinden farklı alanlarda alanında uzman ya da öncü isimlerle sektörü hakkında bilinmeyenleri konuşuyoruz. Bugünkü konuğum sevgili Ecem Bilgin. Ecem ile daha önce beslenme üzerine bir program yapmıştık. Kendisi hem beslenme uzmanı hem de psikolog. Şimdi psikoloji tarafından çok merak edilen, günümüzde çok popüler olan bir konu hakkında sohbet edeceğiz. Bu aile dizimi. Evet Ecem, hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Teşekkür ederim tekrar davetin için. E, aile dizimi benim de çok konuşmayı sevdiğim e, bir alan aslında. Çok da bununla ilgili sorular da var. E, bugün keyifle konuşuyor olacağız. Soruları da cevaplandırıyor olacağım.
Tamam, o zaman ben ilk sorumla başlayayım. Aile dizimi nedir?
Şimdi aile dizimi e, aslında çok sorulan da bir soru. Tam olarak ne yapıyorsunuz? İşte nasıl ilerleniliyor? E, diğer bir adıyla konstelasyon terapisi. Bir psikodrama çalışması da diyebiliriz biz buna. E, geçmişte atalarımdan bana aktarılan bir travma, blokaj, bir direnç, şu anki hayatıma etkisine. Yani ben bir döngünün içerisindeyim, hep aynı kişileri çekiyorum, hep aynı olayları yaşıyorum. Ve günün sonunda ben bu döngüden çıkamıyorum denilen noktada bu konunun asıl sorununa, temeline götürür bizi. Ve e, sorunu gösterir, ortaya çıkartır, kolektif bilinç, kolektif bellek, kolektif bilinç dışı dediğimiz kavramlarla. Bu sayede bizi aslında sorunu ortaya çıkartıp çözümlemek için e, adım atmaya yardımcı olan bir e, çalışma diyebiliriz. E, tabii kişiden kişiye aslında konular değişiyor, e, problemler değişiyor, dirençler değişiyor, blokajlar değişiyor. Genelde şununla da geliniyor. İşte ben bir kere yaptırdım dizimi, e, bir daha yaptırmama gerek yok mu? Hani bir kere de her şey çözülür mü mantığında ama hani e, karma dediğimiz olay da sen hayatında yaşamaya devam ettiğin sürece aslında o karma hayatında hep bir noktada devam ediyor oluyor. Burada farkındalık çok önemli. Yani benim niyetim de artık bu konuyu çözmem lazım. Yani nereden geliyor ya da problemin asıl kaynağı ne dediğimiz noktada kişi bir problemi belirleyip aslında onun için bir niyet etmiş oluyoruz.
Ona göre de bir psikodrama e, çalışması şekliyle e, bir de biraz da tabii enerjisel de bir çalışma. Korkutan taraf da o oluyor. Genelde işte kişiler ben çok korkuyorum, çok kaygılıyım. Kamplarda da ben çok sorarım. Hani şu anki duygunuz ne? Hani bir korku mu, bir kaygı mı, bir heyecan mı, ne yaşıyorsunuz gibi. Burada e, tabii biraz daha değineceğim ama kimin yaptığı da çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Bir psikolog tarafından bir mental ruh sağlığına hakim olan kişilerin yapıyor olması çok çok daha değerli. E, o yüzden e, aile dizimini ben gönül rahatlığıyla e, herkese e, öneririm. Tabii son dönemlerde Türkiye'de çok yaygın da e, zeytin ağacıyla beraber biliyorsunuz şey oldu biliyorsun.
Hı hı.
E, işte zeytin ağacındaki gibi böyle bir e, şey mi? E, bizi o ana götürecek ve işte o anı mı yaşayacağız biz orada? Tabii biraz orada senaryo tarafları da var. Yüzde yüz değil ama bizim e, aile dizimi nedir anlatırken evet ya hani bu diziyi izlediysen buna benzer e, şekilde ilerliyor tarafına destekleyici oldu. İyi ki de böyle bir e, dizi çıktı ve herkes tarafından bilinir oldu. Teşekkür ediyoruz yani bir noktada.
Peki psikodrama ile aile dizimi arasındaki fark nedir? Az önce girdin, e, psikodrama çalışmasına benziyor dedin. Aralarında fark var mı?
Şimdi psikodrama, aslında ben aile dizimi çalışması yaparken orada psikolog kimliğimi de çok kullanıyorum.
Hı hı.
Yani psikodramada kullanılan tekniklerle beraber birleştiriyorum. Hani genelde şey deniliyor. İşte bu bir enerjisel bir çalışma, spiritüel bir şey. Evet, enerjisel taraftan kolektif enerjiyi, enerjiden faydalanılıyor zaten aile diziminde. Burada önemli olan sorunu ortaya çıkardığında hangi teknikleri kullanıyorsun ve nasıl yönetiyorsun? O yüzden uygulayıcı taraf, yani psikoloji temelinden gelmeyen kişilerin e, uygulamasında sorunu çıkardım. Tamam, gün yüzünde benim problemim nereden kaynaklandığını ben biliyorum.
Evet, yarayı deştin.
Evet, ama çözümleyici tarafta ne yapıyorsun? Orada işte e, psikoloji tarafında teknikleri biliyor olmak. Orada ben daha çok psiko e, dramadaki teknikleri de kullanıyorum. Aslında bir noktada e, psikoterapi e, artı e, enerjisel çalışma gibi oluyor. Biraz ya bir de şu da var. Yani aile dizimini yapan kişinin e, hamuru yoğurma şekli de farklı. Hani farklı bir e, dizim uygulayıcısına gittiğinizde o apayrı başka bir şey yapacaktır. Hani ben daha farklı, Ecem'in yöntemi bu. İşte X kişisinin yöntemi de bu gibi.
Psikolojide de ekoller var zaten.
Tabii ki ya ekol gibi de görülebilir tabii. Daha böyle tam akademiye girmese de <laughs> zorluyoruz bir noktada.
Tam işte ben de onu soracağım. Aile dizimiyle alakalı bir kuram var mı?
Şimdi kuram derken şöyle psikanalistlere gidelim bir. Psikanalist kurucuları işte S G Jung hani başta zaten aile diziminin temelini atan. Onu da böyle hep kamplarda anlatıyorum. İki tane deney var. İşte bir maymunlar deneyi. Maymunlar normalde toprağa ne yapıyorlar? Şey patatesi kumlu yiyorlar. Bir gün maymunun biri düşürüyor suya ve patatesi yıkayarak, yani temiz patates yemeyi öğreniyor. Bunu gören maymunlar da aynı şekilde patatesi yiyorlar. Ee, ve hani aslında orada kolektif bir şey oluşuyor. Tamam, bunu gören maymun yiyor ama diğer taraftaki maymun nasıl oluyor da bunu yemeye başlıyor. Bu birinci gözlemi S G Jung'un. İkinci gözlemi ise e, şey, koyunlar. İngiltere'de işte yirminci yüzyılda herkes kendi bahçesinde koyun yetiştiriyor. İşte o çitliklerin boyu koyunların bacak boyundan biraz daha yukarıda. İşte bir koyunun biri bir gün dağın eteğinde oynarken yuvarlanıyor. Yeni bir çitlik keşfediyor. Diyor ki burada diyor benim diyor arkadaşlarım yok. Yeni yerler, yeni manzaralar var. Ne alaka? Hani benim burada ne işim var diyor. Burada önemli olan onu gören koyun evet aynı davranışı sergiliyor ve çitliği geçiyor. Ama asıl olay ve İngiltere için kabusa dönen durumsa şey, dağın diğer tarafındaki, yani İngiltere'nin bir ucundaki, İngiltere'yi de aşıyor, dünyanın bir ucundaki koyun nasıl oluyor da o çitliği geçip bir karmaşaya, bir kaosa neden oluyor. Bu da zaten kolektif e, bilinç, kolektif enerji dediğimiz şeyle alakalı. Hep diyorum bunu bir kenarda tutun bu bilgiyi. Çünkü yarın e, bizler de aslında o grubu oluştururken ya da o çalışma sırasında o grubu oluştururken tamamen tesadüfen değil, ortak bir konumuz var ve bizi bir araya getiren bir konumuz var e, düşüncesiyle e, aktarımlarda bulunuyorum. Tabii S G Jung bu iki deneyini ve gözlemini aktardıktan sonra doksanlı yıllarda e, Bert Hellinger, psikanalist aslında, diyor ki, e, tabii orada S G Jung önce şey diyor, hayvanların diyor birbiriyle görünmez bir bağı vardır. Çünkü koyun görüyor, görmeyen de aynı şekilde davranışı sergiliyor.
Evet.
Hellinger de diyor ki tamam diyor, insanların diyor hani hayvanların görünmez bir bağı var. Peki ya insanların geçmişleriyle de bir bağı varsa?
İşte orada iş karışıyor bence.
İşte orada işler karışmaya, yani benim atalarımda zamanında yaşadıkları bir deneyimle ilgili bir durum, bir göç, bir savaş.
<laughs>
Yani biz coğrafi olarak da çok müsaitiz.
Evet.
Bir göç, bir savaş, bir e, ilişkisel problemler, bir e, ölüm, mesela intihar olabilir e, ya da ne olabilir? E, aldatma olabilir, dolandırılma olabilir, yaptığı işi mesela bir türlü tutturamıyordur, orayla ilgili bir problem yaşıyordur. Ya birçok neden sayılabilir. Tabii ben dizime açılacak kişilere şey diyorum, yani illa bir problemimiz olmasına gerek yok. Hani bazen problem doğrudan oradan çıkıyor. Yani benim problemim yoksa o zaman dizimi açtırmayacağım mı diyorlar. Yok, öyle bir şey yok aslında. Yani bir problemin olmadan da açtırabiliyorsun.
E, Hellinger'de aslında geçmişle, geçmiş kuşaklarıyla da bir bağlantı vardır kuramı bizi son iki binli yılların başından itibaren Türkiye'de artık daha fazla işte aile dizimi, konstelasyon terapisi, Hellinger terapisi şeklinde duyuyoruz. Tabii ki Alman kökenli, Almanya'dan çıkan bir e, terapi yöntemi deniliyor aslında orada. Akademiye tamamen girdikten sonra da daha farklı olacaktır.
Akademiye girmedi yani tamamen bunu soracaktım. Aile dizimi bilimsel midir?
Bilimsel midir? En çok gelen soru. Hocam sizin diyor ya uzmansınız, psikologsunuz, hani bilimle ilgilisiniz, diğer taraftan böyle bir şey yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer bir konu varsa biz bunu psikoterapiyle çözümleyebiliriz. Ama bazen de aile dizimini ben burada destekleyici olarak kullanıyorum. Yani bizim bir desteğe, destekle beraber ilerleme tarafında.
Hı hı.
Belki de on seansta, yirmi seansta, belki de ulaşamayacağımız kadar fazla seansta çözemediğimiz konuyu ele aldığımızda belki de bir çalışmada bizim orada açılmaya ve çözümlemeye yardımcı olacak bir e, destekçimiz. O yüzden yüzde yüz evet her zaman hayatımızda dizimle devam edelim gibi değil ama psikoterapimize destek tarafında ilerleyebiliriz e, tarafındayım. İnşallah bir gün bilimsel e, olacaktır. E, Ama şöyle baktığımızda en alta geldiğimizde, yani geçmişe dönük baktığımızda S G Jung aslında ortaya attığı bir bilgiyi biz şu an günümüzde e, Hellinger terapi, işte aile dizimi, konstelasyon terapisi olarak kullanıyoruz ve çok da işlevsel oluyor. Ben her zaman zor noktada sıkıştığımda seninle bir dizim yapmamız lazım, daha iyi ilerleyecek, daha emin adımlarla ilerleyeceğiz diyorum ve günün sonunda bununla ilgili de tabii ki çok güzel örneklerimiz var. Ee, şeye geçmesi için, yani pozitif bilimin istediği şeyleri sen de az çok biliyorsun. Yani laboratuvar ortamı ister, ölçek ister, pozitif bilim kanıt ister. Şimdi burada soyut bir şeyi kanıtlamak ve onu ölçeklendirmek e, zor, şu an için zor. Yani umudum ilerleyen dönemlerde değil tabii ki.
Ama imkansız değil.
İlerleyen dönemlerde bunu bilime e, geçiyor ve artık okullarda hani destekleyici bir ekol gibi belki de e, kullanılıyor olması olacak.
Ben şimdi bir itirafta bulunacağım. Yüksek lisans tezimde bir pasajla ilgili tezimi hazırladım. Daha önce orada bir sinema salonu vardı. Biraz alışveriş kültürünü inceledim ve bununla ilgili yorum yaparken kolektif bellek kısmını yazmam gerekiyordu.
Hı hı.
Aslında bizim topraklarımızda han ve arastalarla başlayan kültür pasaja, pasajlardan A V M'lere, şu anda da tamamen e-ticarete döndü. Aslında bu kolektif bellekle alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani dönemin şartları, tesis, imkan ve alışveriş şekliyle alakalı bir şey. Gerçekten kolektif bellek kısmı biraz da psikoloji tarafı olduğu için benim için yazılması en zor kısımdı.
Hı hı.
En çok uğraştığım ve benim için en uzun süren şeydi. Bugün bir cümlede toparladığım o alışveriş alışkanlığını yazmak.
Yani soyut bir şeyi kanıtlamak e, epey hani zor.
Evet.
Eğer elimizde yeterince belgede yoksa tabii ki bununla ilgili makaleler de hani üzerine çalışmalar hala devam ediyor.
Evet.
Hani umudumuz e, biraz daha bunun işte akademi tarafına geçip e, kişileri korkutmamak ve e, orada kaygılandırmamak. Zaten benle çalışan birçok kişi günün sonunda orada biz böyle çok duygular aktardık ama böyle bir hafiflemiş, rahatlamış ayrıldık hissediyorlar. Dediğim gibi burada bir destekleyici olması lazım ve e, senin niyetin ne? Yani çünkü biz neye inanırsak aslında hayatımızda onu çekiyoruz. Sen çürütme tarafında ya da olumsuz tarafta geldiğinde biraz işler aslında o tarafa doğru kayıyor ama e, çözme, iyileştirme tarafında geldiğinde ona göre şekil alıyorsun.
Zaten niyet etmek öncelikle onu başarmak oluyor ya. Belki bir şeye niyet ederek, iyileşmeye niyet ederek geldiğinde yolu yarılamış oluyor.
Tamam, yani yolun yarısı tabii doğru.
Peki aile dizimi herkese uygun mudur? Herkese uygulanır mı?
Aile dizimi şimdi e, şöyle e, genel aradığım kriterlerden biri psikiyatrik tanısının olmaması gerekiyor. Bununla ilgili aslında kötü bir örnek var e, Türkiye'de yaşanılan. E, Bir uygulayıcı aslında farkında olmadan şizofren bir hastayı e, aile diziminde açıyor ve e, o kişi e, evinin önünde vurulup öldürülüyor.
Oo.
Tabii bu çok travmatik de bir şey aslında. Çünkü e, şizofren olan kişi e, tetikleniyor durumdan ve olaydan. Bununla baş edemediği için de doğrudan aslında e, saldırganlık e, dürtüsüyle e, davranış modeli geliştiriyor.
Hı hı.
Şimdi burada önemli olan e, biliyorsun ki sen de Türkiye'de tanısı konmamış bir sürü e, psikiyatr e, hastası olan kişiler var. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Ben o yüzden bu noktada e, çalışmalardan önce bir ölçek kullanılması ve ölçeğe uygun, evet temsilci de olsa, yani açtırması şart değil.
Hı hı.
Çünkü temsilci olduğunda da orada bir şeylerden tetiklenebilir ve apayrı bir noktaya götürebilir. Orada iyi yönetmek ve doğru seçmek de önemli tabii. Bana bu çok soruluyor. Özellikle şeyi e, diyorum. Hani bir tanı var mı yok mu? E, bu zamana kadar mesela en travmatik yaşadığın anıyı bana bir kısaca anlatır mısın? Verdiğin tepki neydi? Mutlaka öncesinden zaten bir anamnez görüşmesi olması gerekiyor. O yüzden herkese maalesef e, önermiyoruz.
Peki genel olarak çalıştığınız konular nedir? Mesela birkaç tane örnek verebilir misin bana? Hani Bu kişinin blokaj olduğu ya da problem yaşadığı alan diyorsun ya.
Hı hı.
Genel olarak insanlar hangi sorunu çözmeye geliyorlar?
İlişkiler. İlişkiler çok çalışılıyor. İşte ben hep hayatıma aynı kadını çekiyorum. Hep aynı adamı çekiyorum. Hep aldatılıyorum ya da işle alakalı. Ben elimi neye atsam işte, e, elimde kalıyor. Ya da ben para kazanıyorum, paranın devamlılığı gelmiyor. Ya da ben para kazanamıyorum. Hani burada para çalıştığımızda da bir iflas geçmişi var mı? Ya da parayla ilişkisi nasıl? E, ataların. O taraflara da bakıyoruz. Tabii çok farklı konular çıkıyor. Bir de şöyle bir şey var Neslihan, yani bir konuyu niyet ederiz, apayrı başka bir konu çıkar çalışmada. Çok gördük bunu. Yani benim konum budur deriz ama bizi günün sonunda öyle bir konuya götürür ki şunu der kişi, ya evet önce benim burayı çözmem gerekiyormuş o konuya gitmesi için. Ee, o yüzden şaşırıyoruz tabii bazen bazı çalışmalarda hani etkisi de ona göre oluyor. Orası da düzelmeler başladığında diğer, e, çalışmak istediği alana da etkilediğini, e, görüyoruz. E, bazen hiç etkilemiyor. Önce o blokajı kalkıyor, sonra diğer direnci kalkıyor ve hani bu bir kere de yapılacak bir, e, çalışma gibi değil aslında. Şeye benziyor. Bir kere psikoterapiye gelirsem her şeyim hallolur. Ha, öyle bir şey olmadığı için bunu belli sıklıklarla, genelde ben üç haftada bir minimum diyorum.
Hı hı.
Hani katılmayın, yani bir üç hafta sonra tekrar dahil olun. Çünkü bazı olaylar, durumlar ya da ortaya çıkan şeyleri sindirme, demlenme süreci vardır ya. Bazen o üç haftadan daha fazladır. Belki iki hafta da yeterli olabilir. Ee, orada birazcık kişinin, e, o durumla, o olayla nasıl baş ettiği, ne kadar sürede demlendiğiyle de alakalı.
Peki ilişkilerle ilgili sorun yaşadığını söyledi. Geldi, dizime katıldı. Aradan bir süre geçti. Sonrasında takip ediyor musun? Bu dizim yaptığın kişilerin hayatında bir değişiklik oluyor mu? Ya da sana geri bildirimde bulunuyorlar mı?
Genelde bulduruyor, yani bulunuyor. Şöyle oluyor. Zaten bir kere dizime katılan kişi bir sonrakini hep takip ediyor. Bir takibi alıyor.
Hı hı.
Şimdi ben, e, bir organizasyon şirketiyle çalışıyorum. Her yaz zaten kamplarımızı yapıyoruz ya da kendi markamda adı altında da etkinlikler yapıyorum. Terapili yemece. Genelde, e, zaten dizime gelenlerin yüzde altmışı yetmişi diyebilirim ki daha önce dizim tecrübesi olmuş ve benimle çalışmış kişiler oluyor.
Hı hı.
E, o yüzden buradaki etkiyi görüyorlar ki tekrar aslında katılmak istiyorlar. Ben her zaman feedback alıyorum. Bu olumlu ya da olumsuz durumlarda da. Yani, e, bir gün evde otururken, bomboş duvara bakarken aklına bir şey geldi, tetiklendi ve baş edemediğini düşünüyorsun bu bilgiyle. Hemen ulaş. Yani kamplarda da o yüzden biz çok yoğun psikologlar, e, oradayız aslında, hep alandayız.
Ben çalışmayı yaparken dışarıda artı iki psikologumuz hep bir bekliyor. Tamam, yeri geldiğinde ben de müdahale edebiliyorum ama yeri geldiğinde paslaşabiliyoruz. Şu zamana kadar çok şükür diyeyim, e, hiç öyle çok, e, tetiklenen travmatik bir durum yaşamadım. Tabii ki belli başlı çalışma esnasında, e, durumlar ya da olaylar olabiliyor. Orada iyi yönetmeye çalışıyoruz ama sonrasında herhangi bir tetikleyici durumla ya da işte bu benim hayatıma hiçbir katkısı, e, olmadı gibi bir dönütler almadım. Aksine e, evet ben bunları, bunları, e, çözdüm ve bu noktaya getirebildim. Çok teşekkürler gibi çok güzel mesajlar aldım. Tabii bu mesajları alınca da, e, mutlu oluyorum, keyifli oluyor yani.
Peki çok merak edilen bir soruyu soracağım. Şimdi bu aile dizimi esnasında alana giriliyor. Orada ağlanılıyor.
Hı hı.
Çıktığımda o duygudan ya çıkamazsam diye korkuyor insanlar.
Evet. Doğru. Yani ben o duyguya biraz da şu var, yani biz orada hipnoz mu olacağız hocam ya?
Çıkmama durumu var mı?
Siz bizi orada hipnoz edeceksiniz ve biz oradan çıkamayacağız mı? Yani bilincim yerinde olmayacak mı? Gibi düşünceler çok oluyor. Zaten korku ve kaygı da oradan geliyor.
Hı hı.
Eğer ben o alana girersem ya çıkamazsam gibi. Ama, e, orada da psikolog kimliğimi biraz kullanıyor olabilirim. Çalışma öncesinde biraz böyle, e, negatif enerjileri atalım şeklinde hareketlerimiz oluyor bizim. Çalışma esnasında gerçekten yani, e, sen de deneyimledin. Orada çok ağır, em, travmalar çıkıyor ve ağır duygular çalışıyoruz. O çalışmayı, yani oradaki yarayı açtıysan orayı iyi kapatabilmek önemli.
Evet.
Biz günün sonunda hep orada böyle bir, bir araya gelip toplanıp oraya, yani oradan çektiğimiz bir durumu yerleştirici bir duygu, durum, olay ya da kişi bırakıyoruz. Yani sen oradan ne çekiyorsan orayı doldurman lazım. Boşluklu kalmaması gerekiyor. Ee, tabii ki bu grup için de geçerli. Grup sinerjisi için de geçerli. Sadece, e, bireysel gibi değil de grubun enerjisine yönelik. Yani o an, e, o grubun neye ihtiyacı var? Genel-, genelde bazen gruba sorarım, bazen kişiye sorarım. Şu an neye ihtiyacım var? Sonunda onu yerleştirip çalışmayı kapatırım ve yine o, e, negatif enerjilerimizden arınıyoruz hareketleriyle. Çok iyi geliyor bu arada. Yani algıda da böyle güle oynaya, e, çıkıyor genelde katılımcılar.
Çok yaşamadım dedin ama yaşadığın en kötü tecrübe neydi ya da en kötü katılımcı deneyimi neydi senin açından?
Ya şöyle aslında, ım, bir kampta yaşamıştık galiba. Ee, orada çok yine böyle kişinin baş edemeyeceği bir duygu, durum. Aslında orada bir yüzleşme de var. Yani bahsettiğimiz şey, e, kişinin hazır olması da gereken bir şey. Her şeyle yüzleşebilmeye hazır olman lazım. E, o sırada bir böyle panik atak gibi bir durum, e, yaşadı, e, katılımcılardan biri.
Hı hı.
Tabii orada doğru iyi yönetebilmek önemli. Nefes alamıyorum, işte galiba hani çıkamayacağım vesaire gibi. Çalışmayı orada olduğu gibi bıraktım. Dedim ki şu an kimse hareket etmeyecek. Ben beş dakikaya geliyorum. Katılımcıyı, yani dizim açılacak kişiyi dışarıya çıkardım. Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum diyor. Salonda e, masanın üstünde ya da katılımcılardan birinin bir poşeti. E, direkt içindekileri boşalttım, aldım. Ağzına dayadım ve dedim ki şu an dedim bak sakin ol, nefes alıp veriyorsun. E, poşeti takip et, poşet şişiyor ve iniyor, şişiyor ve aslında nefes alabiliyorsun. iki üç dakika dışarıda hava aldıktan sonra, sakinleştirdikten sonra aynı şekilde çalışmaya geri döndüm. Şimdi bunu yapabilmek ve burayı yönetmek aslında çok kritik.
Evet.
E, burası iyi yönetilmediğinde hem grubun, e, grubu çok farklı bir noktaya götürebilirsin, hem de e, dizim açılacak kişiyi çok farklı bir noktaya götürebilirsin. Bunu yaşıyoruz. Yani bazen panik gibi oluyor, bazen çıkmak kaçmak gibi oluyor. Şimdi bana güven, burada kal. E, grup içinde, kendin içinde şu an bu adımı at. Orada biraz da aslında güvenle ilişki kurmak çok önemli. O yüzden işte doğrudan seni çektim ve çalışmanı yaptım gibi değil. Öncesinde bireyselde bir, bir buçuk saat kadar anamnez aldıktan sonra, güvenli ilişkiyi kurduktan sonra zaten e, dizim açılacak kişiyi alana yerleştiriyorsun. Tabii e, öyle olunca bazen katılımcılar da şey yapıyor. Ne oldu şimdi falan, devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi? Tabii ki de orada açtığın şeyi e, doğrudan kapatmak e, aslında önemli olan ve kritik olan şey. Yani kişinin o kadar ağır duyguyu eve götürmemesi, orada bırakabilmesi gerekiyor. Genelde de şey derim, kendi aranızda konuşmak yok.
Yasak.
Evet, kimseyle konuşmak yok. İşte bunu gidip anlatmak yok. Yani çünkü o çalışmaya ait orada kalmalı ki e, çünkü sen onu anlattığında işte annesini arıyor ya da yanındaki işte e, katılımcılar mesela kamp ortamında uzun süre kalıyorlar.
Hı hı.
Sen işte benim halamdın da işte e, orada aslında gerçekten ne hissettin? Şimdi bana bir daha söylesene. Belki sen tam alanda söylemedin. Şimdi söyleyebilirsin. Yani bunların tamamen önüne geçmeye çalışıyoruz. Nedeni de şu, gündelik hayatındaki davranış sistemini çok etkiliyor. Yani bu sefer zihinsel taraftan gideyim bunu anlatayım ama o oradan bir şey söylüyor. Başka taraftan başka biri bir şey söylüyor. Bu sefer aslında kişinin yapacağı davranış sistemini bozmaya başlamış oluyor. E, İster istemez de aşağı çöküyor tabii e, psikolojik olarak.
Peki, mesleki hayatın demeyeceğim, aile dizimi tecrübelerin arasında yaşadığın en sıra dışı anın neydi?
Ee, en sıra dışı, en net, e, genelde katılımcılar bana e, dönerler. Yani yaşadıkları şeyle alakalı işte biz böyle bir konu açmıştık ve şu an atıyorum aidiyet, köklenme ya da e, parayla ilgili ya da anne, anne hep zaten ana konumuz bizim, hep bir anne çıkar. E, anneyle alakalı e, en net, hızlı gördüğüm bir örnek var. Hmm, katılımcı, yani dizim açılacak kişi dokuz yaşında bir boğulma tehlikesi yaşıyor ve e, denize atlayamıyor. Yani kıyıdan kıyıdan giriyor ama yine böyle açılmaya dair e, şeyi yok. E, ciddi bir boğulma aslında anksiyetesi ve fobisi var, yani yüzmeyle alakalı.
Hı hı.
Burada fobi üzerine çalıştık. Çalışma sonrasından iki hafta sonra beni aradı. Dedi ki e, biliyor musun dedi, ben dedi tekneden atladım. Nasıl yani dedim. Yo dedi, bildiğin dedim atladım. E yanında biri var mı? Yok dedi, atladım dedi. Sonra atladıktan sonra kocama el salladım dedi. <laughs> Ben yüzüyorum. <laughs> Açılmış gitmiş. Yani e, bu gibi örnekler olunca, yani şimdi baktığımızda bunu psikoterapiyle belki çok uzun seanslar boyunca ya da hiç çözülemeyecek bir konu. E, belki küçük ve basit gibi görünebiliyor ama kişi için önemli bir konu.
Evet.
E, orada bir çalışmayla, kilit bir çalışmayla e, şu an artık katılımcı hala iletişim halindeyiz. Onunla birçok konu da çalıştık sonrasında. En net gördüğüm ve en hızlı e, dönüş aldığım ve aklıma gelen e, bir örnekten bahsediyorum. Yani yüzmeyle alakalı fobisini e, yendi. Şu an havuzda, denizde, her yerden fıtır fıtır atlıyor yani <laughs> ve hiçbir korkusu, endişesi kalmadı. Bu çok değerli ve çok önemli bir şey.
Ki bu tarz hobiler benim, yani fobiler benim bildiğim kadarıyla çok uzun süren psikolojik tedavilerde bazen sonuç alıyor, bazen almıyor.
Hı hı. Almayabiliyor, evet. Yani fobiler
Burada aslında herhalde katılımcı teslim oldu.
teslim oldu.
Değişmeye geldi.
Güven ilişkisi çok önemli ve niyet, evet ben bunu çözmek istiyorum.
Evet, güven.
Belki de orada konusu apayrı başka bir konuydu ama yine bizi oraya götürdü ve o konu çözümlendi. Dediğim gibi Türkiye'de biz daha çok ilişki çalışıyoruz. Yani ya bir anne ilişkisi, işte ya bir eş ilişkisi. Genelde hep ilişki çalışıldığı için burada hani e, fobi olunca tabii direkt sonucu görmek de beni etkiledi aslında. Hani bazen şey diyorum, ilişki dışında başka şeyler de çalışabilirsin. Bak böyle bir örnek var elimizde. <laughs> Bunu da ele alabilirsin. E, o yüzden yani kendi aile dizimi deneyimlerimle de aslında birleştiğim için e, şey diyorum günün sonunda. Evet, sıkıştığın noktada kullanabileceğin bir kartın var senin burada Ecem. Ve bu çok değerli bir kart. Kişiye uygun, uygun dozda ve uygun zamanda. Çünkü hazır olması da önemli kişilerin.
Evet.
E, uygulanabilir. E, ve güvenli alanda tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti. Aile dizimi hakkında bu kadar detaylı bir açıklama yapan biri var mıydı bilmiyorum. Umarım yakın zamanda akademik olarak da aile dizimini Kabul ederiz.
İnşallah. Umuyoruz, evet.
Belki bu yolda sizin de birkaç adımınız olur. Bu işi uygulayıcı bir psikolog olarak, uzman psikolog olarak.
Evet, yani, e, bunun akademiye geçmesi gerçekten ciddi anlamda çok büyük değer katacağını düşünüyorum. E, genel olarak şunu da söylemek istiyorum. Yani aile dizimi korkacağınız, kaygı duyacağınız, e, bir çalışma değil. Doğru kişiyi bulduysanız, e, takip alın, en azından temsilci olarak katılın. Yani açtırmak zorunda da değilsiniz. E, eğer evet doğru kişi budur dediğiniz noktada ve sizin hazır olduğunuz noktada, burası çok önemli. Yüzleşmeye ve çözmeye hazır olduğunuz noktada, e, dahil olup, e, çalışmaları her zaman yapabiliriz tabii ki. Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ben asıl çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Aile dizimi hakkında bilinmeyenleri konuştuk. E, sektörüyle ilgili bilinmeyen, sektör demeyelim de artık çok merak edilen bir konu bu aile dizimi. Hakkında bilinmeyenleri, uygulama detaylarını, avantajlarını, dezavantajlarını konuştuk. Çok teşekkür ediyorum ben. E, katıldığı ve bu bilgileri bize verdiği için Ecem'e. Kanalımıza abone olmayı, takip edip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek dileğiyle.